Her seferinde baştan başlıyorum biliyor musun baba? Seni sevmenin, sana güvenmenin bir yolunu arıyorum her seferinde ama sen bir yolunu bulup nefret ettiriyorsun kendinden. Birisi ambulans çağırsın!
Gelse bile son günüm, koluna alsa ölüm, gözlerimin önünde seninle geçen günüm. Senden sonra kalbimi sevgilere kapattım. Ben seninle o günü bin yıl gibi yaşadım.
Bari sen yapma be canımın içi.
Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her şeyi anlatsalar. Son arzun nedir diye gelip de bana sorsalar, gözlerime bakıp da her
Birimiz bu evden gidecek baba. Sen mi gidersin, ben mi gideyim?
Baba gitmeyecek. Baba gitme, otur.
Annem Ankara yeni bölümüyle çarşamba akşamı Kanal D'de.